Inga. Inga.
Vallahi bu sefer ben bakamam. Sabahtan beri daha yeni oturdum, lütfen aşkım.
Bu aşkım maçın en önemli yeri. Bütün gece ben bakacağım, söz.
Yok abi, tek başıma yapmadım ben bu işi. Yürü, yürü beraber bakacağız. Ay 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 ay.
Ay aman aman benim oğlum.
Ya ikinciyi ıngalatmayın işte bana. İlk ıngada gelin şuraya. Ne ağlatıyorsunuz beni? Allah Allah. Yok kardeşim. Alttan aldık bugüne kadar. Bundan sonra herkes ederi kadar.
Hanım bak bunlar hep senin yüzünden biliyor musun? Elin çocuğu baba baba diyor, benim oğlan gider yapıyor.
Ay bu benim yüzümden mi şimdi yani? Sanki tek başıma yaptım ben bu çocuğu.
Pişt. Babalık. Pişt. Analık. Öyle arkamdan konuşup beste yapacağınıza yüzüme konuşun da düet yapalım.
Ne biçim konuşuyorsun oğlum sen annenle babanla ya?
Ya bırak bunları hacı abi ya.
Hacı abi de ben mi öğrettim bu çocuğa?
Ya bak hala konuşuyorlar ya. Ya bir susun, gazım var benim ya. Şu gazı çıkartmam lazım. Allah Allah. Sohbete gelince fena esersiniz. İcraata gelince ikiniz de pamuk şekersiniz. Sırtımı sıvazla. Yavaş, yavaş kaldır.
Oh, oh, oh. Ay bitti herhalde.
Hayır ya. Nereye gidiyorum ya? Daha gazım var benim ya. Ben bitti demeden bitmez. Ben hissediyorum benim gazım olduğunu.
Allah, bu nasıl bir çocuk birader?
Aşkım, canım, bebeğim. Bir çirkin ol hadi, bir bengi ol babaya aşkım ya. Hadi bebeğim, hadi bebeğim. Hadi bir çirkin ol, bir Gülşen ol babaya bakayım aşkım. Aşkım, hadi bir güzel ol bakayım. Bir Demet Akalın ol, bir güzel ol aşkım. Hadi bebeğim.
Ama yeter ya. Vallahi yeter. Maymun ettiniz beni ya. Beni de çıkartın. Bir bebekte bir 3-5 tur atalım. Olmadı bir Miami.
Son kaşık, son kaşık, son kaşık, son kaşık, son kaşık, son kaşık. Aa.
Bu ne ya? Ya şu önüme konan şeye bak ya. Siz yiyorsunuz lahmacunları, kebapları götürüyorsunuz. Benim önüme bulamaç ya. Ya analık babalık çocuk yapıp ortalığa salmak değil ya.
Aşkım bu çocuğun sonu hiç iyi değil. Aslan oğlum, güzel oğlum benim.
Baba.
Efendim oğlum?
Baba.
He oğlum.
Baba seni küçükken 4 kere atıp 3 kere mi tuttular ya? Bu ne hal ya? Allah Allah.
Ay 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 ay, babasına espriler mi yaparmış? Aman benim güzel prensim, aman benim canım oğlum.
Ya bir ellemeyin Allah'ını seversen. Bir el şakası yapmayın. En hoşuma gitmeyen şeyler bunlar. Bir yeriniz dursa bir yeriniz durmuyor ya. İndir ya. İndir ya.
Aman Allah'ım. Ay babam benim. Of.
Hiç öyle bakmayın. O kadar sallarsanız olacağı o. Altıma sıktım.